Başkanlarımın fikirleriyle aynı fikirdeyim. Ben 266 tane Bal Ligi takımından sadece bir tanesi olarak 1074 Çankırıspor şehir takımının temsilcisiyim. 720 bin Türkiye geneline yayılmış Çankırılı nüfusunun sadece tek takımıyız. Bal Ligi'nin federasyonun aldığı kararla 700, kendi şehrim adına sadece söylüyorum, 720 bin nüfusa sahip olan bir şehrin takımını yok saymaktır. Ki biz 266'da biriz. Biz aşağı yukarı 15-20 milyon civarında bir nüfusla Bal Ligi'ni temsil ettiğimizi düşünüyorum. Başkanlarımın öncülüğünde bu mecrayı, bu haksız alınan kararı, bu yanlı olan tutumu düzeltmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İnşallah başkanım, bu konuda gerçekten tek bir takım olmak zor olsa gerek.
Ya bir şehrin tek takımıyız, düşünün. Yani Çankırı şehrinin tek takımıyız ve Bal Ligi'nde mücadele ediyoruz. Sponsorlarımız var, bize güvenenler var. 1074 ruhuyla diyerekten çıktığımız yolda yarı yolda kaldık. Ve bunun bir açıklamasını bir şehre yapamazsınız. Bu yüzden Sayın Emre Arıkan Başkanımızın öncülüğünde bu yanlıştan dönülmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Başarılar diliyoruz başkanım sizlere de.
Teşekkür ediyoruz.
Çok özür dileyerek yine son olarak ilave etmek istiyorum.
Buyurun Emre Başkanım.
Biz bugün burada gazel atmaya gelmedik. Futbolcu kardeşlerimizin sesini duyurmaya, başkanlarımızın sesini duyurmaya geldik. Ortak gayede bir aile olmamız için de güzel bir platform oldu. Yapımda yayında emeği geçen öncelikle basın mensubu kardeşlerime de buradan teşekkür ediyorum.